Evet, Bisiklet Parça Satış kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlerle balata çeşitlerini inceleyeceğiz. Hidrolik freniniz veya mekanik freniniz için balata çeşidini nasıl bulabilirsiniz, nasıl bilebilirsiniz? Bununla ilgili hem pratik hem de teorik bilgiler vereceğiz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi dostlar, balatanızı nasıl bilebilirsiniz? Hangi balatanın sizin freninizin için uygun olduğunu nasıl bilebilirsiniz? Onu bir gösterelim. Şimdi bu fren kolundan bir şey anlamazsınız. Fren kolunda şimdi Shimano'larda %90 kollarda vesaire seri vardır. Seri numarası yazar. Eğer kollarınız, şöyle bir genelleme yapayım. Kollarınız bu şekilde standart Shimano kollar diye de söyleyebiliriz. BRM 315, BRM 400 serisi, BRM 355, 375 ve en son MT200 de eklendi o seriyi. MT200 gibi ise kare balata kullanır. Nasıl bir balataymış o? Hemen gösterelim. Şu şekilde bir balata kullanır. Hemen paketinden de açalım. Şimdi beraber zaten teorisini yapacağız. Bana en çok sorduğunuz sorulardan birisi bu olduğu için gördünüz mü? Kare balata diye geçer genelde literatürde. Biraz dikdörtgen bir biçimi vardır ama yani ismi o şekilde geçer. Şimdi bunu nasıl siz tespit edebilirsiniz? Önemli olan bizim için kaliper, yani alt kısma bağlanan, diskinizi zaten tutan asıl mekanizma. Siz buradan yağ pompaladığınız zaman orayı sıkıştıran, diski sıkıştıran kaliperimiz. Şimdi kaliperimizin neresinde serimiz yazar? Gördünüz mü? Ne yazıyor? BRM 355. BRM M355. Şu şekilde odaklayalım. Evet. Sanırım biraz daha göründü. Ha. Ya da şurasında yazar. Bakın hiçbir yerinde yazmıyorsa şu iç kısmında yazar. Şöyle söyleyeyim, göstereyim. Şurasında, şurada, şu bölgede yazar. Burada böyle telefonunuzun flaşını yakın, güzelce de temizleyin. Bu bölgede kesinlikle BRM 355 gibi bir seri yazması lazım. Shimano yani şirketi özellikle buna özen gösteriyor. Hangi seridir, hangisidir? O şekilde bir genelleme yapabiliriz. Avid balatalarda da açıkçası bu tarz bir seri ben göremedim. Son serilerde belki eklemişlerdir ama Avid Elixir 3, Avid Elixir 5 gibi bir Seri yazarsınız. O şekilde bir bakabilirsiniz ama kesin çözümü sunuyorum şimdi size. Kesin çözüm nasıl yaparsınız? Diyelim ki mekanik balatanız var. Diyelim ki hidrolik balatanız var. Hiç fark etmez. Burayı sökersiniz. Nasıl sökersiniz? Şöyle gösterelim biraz daha. Şimdi burayı nasıl sökersiniz? Şu pimin ucunu karga burun bir penseyle veya işte elinizle de, eliniz biraz şey olur ama yani bir parçadan yardım alarak şöyle ittirebilirsiniz. Burayı biraz daha düzleştirdiğiniz zaman, ben biraz daha pratik anlatmaya çalışıyorum. Düzleştirdiğiniz zaman bu çıkar. Ben karga burundan faydalanacağım. Ondan sonra bunu aşağı doğru ittiriyorsunuz. Balatanız zaten burada. İttirdikten sonra bizzat çıkarıyorsunuz. Hemen yapalım. Evet. Şimdi burayı düzleştiriyorum. Düzleştirdim. Bunu şu şekilde çekin. Bakın çıktı. Bundan sonra balatanız aşağı düşecek. Aşağı düşecek değil mi? İttireceksiniz yani. Evet, bu şekilde çıkarıyorsunuz. Bu tabi montaj sistemleri mekanik frenlerde vesaire farklı olabilir ama genelde hidrolik frenlerde bu şekilde diyebilirim. Evet. Gördünüz mü? Kare balata aynısı. Aynısı. Birebir aynısı. Şu şekilde de gösterebilirim. Evet. Şimdi burada ikinci bir konuyu belirtelim. Balatanız ne zaman değişim ister? Balatanızın bakın şu uç kısımları gördünüz mü? Burası artık incelmeye başlamıştır ve şu yay kısmı var ya, oraya artık yapışmak üzeredir. Oraya o seviyeye gelmiştir. Bakın şuradaki o seviyeye gelmiş artık. Görebiliyorsunuzdur umarım. Evet, şöyle gösterelim. O seviyeye gelmiştir artık. Bu balatanın değişmesi gerekiyordur. Bunu gösterir. Sağdaki biraz daha iyi ama sonuç itibariyle diskinizde zarar vermemesi için bu balatayı sizin değiştirmeniz gerekiyor. Onu bir şekilde söyleyelim. En kesin çözüm budur. Ne yapıyorsunuz? Satıcıya bizzat bu resmi gönderiyorsunuz. WhatsApp hattı var şimdi tüm çoğu satıcıların %90'lı. Bunu gönderiyorsunuz ya da dediğim gibi kaliperinizin seri numarasını gönderiyorsunuz. Ve bu şekilde size en uygun balatayı söylüyorlar. Bana sorarsanız ben de elimden geldiğince yardımcı olurum. Geri nasıl takıyorum balatayı? Diyelim ki yani balatanızın gelmesi, kargolama vesaire uzun sürecektir. O yüzden 2-3 gün idareten kullanabileceksinizdir. Tekrardan bu yayı etrafına yerleştiriyorum. Evet, çok güzel. Yere düşürdüm. Buradan evet, balatamı şu anda normal kaliperime girecek şekilde ayarladım. Buradan bastırıyorum. Şuradan o pimin geçeceği deliklere seviyesine gelsin yeterli. Pimimi de alayım.
Evet. Şu şekilde çevire çevire en azından montajını sağlarsınız. Bu şekilde de geri eski konumuna getirirsiniz. Bu kadar basit. Yani balata çeşitleri konusunda bizim anlatacağımız noktalar bunlar arkadaşlar. Buna dikkat edin. Buna göre balatanızı seçebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler dileriz.